Binada otuz tane çocuk var.
Hangi binada?
Otelde ihtiyaç.
Daha dün gibi seni kollarıma alışım, ninnilerde, masallarda saçını okşayışım. Daha dün gibi gözümde ilk adımı atışın, düşme diye sana doğru koşuşun. Gitme annem düşersin diyemedim. Bu acıyı kalbimde söndüremem ki. Seninle birlikte beni de gömdüler. Dağlara, taşlara söyleyemem ki. Keşke gitme deseydim meleğim güzel yavrum. Hala her zerren bedenimde, kanımda, canımdasın. Cennetin kapısında bekliyorsun bilirim. Benim tek mutlu anım senin yanındır derim. Uyu meleğim, uyu Ben burada nöbetteyim. Gökyüzü senin rengin, rüzgar senin saçların. Sana söz olsun annem, ben bu yoldan dönmem. Uyu meleğim, uyu. Ben burada nöbetteyim. Gökyüzü senin rengin, rüzgar senin saçların. Sana söz olsun annem, ben bu yoldan dönmem. Bilirim sana kavuşmadan sönmem.